Futbol konuşmak istiyorum ama hakemler maalesef izin vermiyor. Yani 38. dakikada Gedson'un yapmış olduğu hareket net kırmızı kart. Rakip takımın en etkili, en enerjik, en faydalı oyuncusunu oyundan atmıyor. Bahane olarak söylemiyorum bunu kesinlikle. Beşiktaş galibiyet hak etmiştir. Tebrik ediyorum onları ama çok kritik bir zamanda doğru karar vermeyerek oyunun seyrini etkilemiştir. Gedson sahada olmasa belki çok fazla farklı bir maç olacak. Maç da o zaman 1-0'dı. Onun dışında Bahtiyar'ın oyun kenarında Murat'a yaptığı hem ayağına basıyor sonra hem süpürerek iki ayağını yerden kesiyor. Onda yine sarı kart yok. İşin açıkçası hakem bugün düdük ağzında gezdi. Beşiktaş her yapılan faulde hemen düdük ağzında hemen çaldı. Tekrar tekrar söylüyorum. Bahane olarak söylemiyorum ama biraz daha dikkatli olmaları için söylüyorum. Yani bilseydim yani böyle bir maç yöneteceğini hazır olmayan oyuncularımı sahaya çıkartırdım. İşte.